Herkese yepyeni bir P U B G videosundan merhaba. Tekrardan Yarım Kanat kanalına hoş geldiniz. Bugün uzun bir yerden sonra sessizliği bozup mikrofonumuzla kayda devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi ama bir tane silah denk gelsin lütfen. Ya ben indikten sonra bir türlü silah bulamıyorum. Uyuz oluyorum. Lan adamlar indi hadi. Yok mu şuralarda bir tane silah? Aha gördüm, tamam. O A K. Harikasın. Nereye gittin? Ha, karşıda dur. Oğlum kaçma ya. Dibimde bir adam daha var sanki ama. İşte burada. Düşenin dostu olmazmış kardeş. Hadi sıra diğer şanslılarda. Kaçamazsın o Uzi'den, kaçamazsın. Lan. Lan K S, lan bir de bot K S atıyormuş var ya. Yazık ya. Seni pislik bot. Demek bana K S atacaktın ha. Evet, bugün Georgopol beklediğimizden biraz daha sakin geçiyor. Derken şanslı bir arkadaş bana ateş ediyor. Nereden koşuyorsun? Ay nereden koşuyorsun? Öyle koşulur mu hiç? Sen ölmeyi hak ettin. Yine ayak seslerini alıyorum ama dur bakalım. Üç tarafından da sesler geliyor şu an. Neredesin lan? Çok yakınımdasın ama. Daha gördüm. Allah'ım. O nasıl bir çıkıştı ya? Bir an korkuttun beni. Bak bak. Bu arkadaşlar. Lan bir tane lan. Allah'ım. Lan ne oldu? O adam nereye ışınlandı? Bu iki arkadaş arkalara inmiş. Sözde bizi şey yapacak, arkalayacak. Yok oğlum öyle şeyler.
Sanırım oyunda ping var. Yani adamı vurduktan sonra bir anda ışınlandı ama anlamadım. Neyse, önemli değil kardeşim. Sonuçta ölüsünüz yani şu an. Dur dur lan oğlum, nereden sıkıyorsunuz var ya. Hemen anlayamıyorum bile nereden sıktınız ama sizi de bulacağım. Sıkıntı yok, bekleyin. Aha karşıda gördüm seni. Lan, lan sonunda. Mermi yiyince neden geri kaçarsın ki? Büyük bir çoğunluğu temizlendi galiba şu an. Kalsa kalsa birkaç kişi kaldı diye tahmin ediyorum. Oo, M dört harikasın. Lan, ya ne zaman arkamı dönsem biriniz ateş ediyor var ya. Gerçekten kızıyorum ama artık. Sendin değil mi o? Kaçışın yok. Tek başına mısın? Arkadaşların nerede? Kapıyı açık bırak. Arkadaşların da biraz sonra gelecek yanına. Demek buradasın. Var ya, bugün gerçekten çok güzel bir maç olacağına inanıyorum. Yani şu an on leşimiz var. Ve altmış altıda kalan var. altmış beş diyebiliriz. Yani hep böyle oluyor. Bak. Tüh be. Biz kenardan gidecek diye sıktık ama arkadaş içeriye girdi. Ne varsa içeride. Orhan korkma diyor. Yani korkması gerekiyor bence. Hemen taze can. Şurada birkaç adam görmüştüm buraya gelirken ama nereye gittiler acaba? Ha burada. Dur. Lan bir tane az kalmıştı ya.
Son anda var ya. Yani lan bir tane daha var. Nereye bakıyorsun? Ya Bestamlacım kusura bakma. Sabahtan beri senin ismini görüyorum. Büyük bir tehlikesin diye bekliyordum ama çok büyük bir tehlike değilmişsin. Yani üstüne bir de silahım teklide kalmış. Şu teklide kalma olayı bazen çok zor durumda bırakıyor beni. Nereye kayboldun? Ha burada. Lan ona da biri sıkıyordu şimdi. Oğlum sizin benim düşürdüklerimi alıp veremediniz ne ya? Dur bir saniye. Gördüm seni. Senden de alacağım o intikamı. Yok öyle. Sıkıp kaçmak yok. Ha, beleşe kill alacaktınız değil mi? Bu kadar. Eşek cennetine selamlar olsun. Lan araba vardı. Nereye gitti şimdi o araba? Kulübenin arkasında mı saklanıyor acaba? Bir hareket yok ama lan halüsinasyonlar görmeye başladım herhalde gece gece. Neyse dur bakalım. Galiba halüsinasyon gördüm. Bir dolaşalım. Pozisyon değişikliği her zaman iyidir. Araba yok. Sen ne yapıyorsun Şükrü kardeşim? Ben şu hala araba olayına takıldım ya. Oyun alana gidiyor var ya adamlar. Artık botlar mı adamlar mı tam bilmiyorum ama. Düz havada kekli kavgamacalar. Lan ölsen artık. Sonunda. Pozisyonum gerçekten çok iyi.
Bayağı bir ova yani, bildiğimiz düz alan. Çok seviyorum böyle uzaktan keklik avlamayı. Bak kardeş ne güzel düştün yere sen öyle. Adam ne olduğunu anlayamadı bile. Bir tane daha. Bak. Hey. Bak. <laughs> O nasıl bir yere düşüştü ya. Son yedi kişi. Aa, yirmi bir kill almışım, haberim yok var ya. Bu arada arkadaşlar yeni bir rekor gelebilir. Biraz önce de demiştim bu maç çok güzel geçecek gibi görünüyor diye. Bir basalım bakalım ne çıkacak. Bizi de... Ah, gelin hadi bakalım kucağıma doğru. Şöyle size ben bir akıl oyunu yapıp yandan bir sıkayım bakayım. Dur kaçma dur. Lan dur. Oha oha oha, bir şarjör mermi sıktım, adam ölmedi, hala yaşıyor ya. Of, işte bu kadar. Yepyeni bir P U B G videosu. Bence gerçekten güzel bir maç çıktı arkadaşlar. Bu arada bu yeni rekorum. Hasarımız üç bin beş yüz on bir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani küçük bir sizin desteğiniz beni iyi yerlere getirebilir. Videolarıma like atıp yorum atmayı da unutmayın bu arada. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.